Ateş Hocam günaydın.
Aysel hemşire. Açım. Açlık sinir yapıyor bende. Sonra biliyorsun genelde sinir poliklinik hastalarından çıkıyor. O yüzden sen bugün bana hasta verme. Tamam?
Ama
Aması maması yok, yapma. Sen de sonuçta bir tıp insanısın. Öyle değil mi? Açlık, sinir, nabız, ter vesaire.
iyi de İpek Hanım bana dedi.
İpek Hanım'ı unut sen. Tamam mı? Sana dediğini de unut. Hatta beni gördüğünü de.
Ateş. Günaydın.
Günaydın.
Ateş'im hazır mısın?
Ne? Poliklinik. Biz de tam onu konuşuyorduk. Çok iyi hissetmiyorum ben bugün. Büyük hata olur bana poliklinik hastası vermek.
Tamam, o zaman bugün sana poliklinik yok.
Ben de size onu söyleyecektim ama.
Ha. Hey. Vay be, iyi, güzel. Harika. Tamam, zaten çok hasta da yok. Peki. Görüşürüz. Bir şeyler atıştıracağım ben.
O yok ama başka işler var. Bir takım görüşmeler.
Ne gibi?
Zeynep'in yerine doktor alacağız ya.
Bu kadar çabuk mu?
Evet, bu kadar çabuk. Ne yapacaktık? Gidip Zeynep'in kapısına tak tak tak. Geri gel diye yalvaracak değiliz herhalde.
Yok artık.
Ekip 3 kişiyken bile şikayet ediyordun. Yavaş bunlar bana yetmiyor falan filan diye. İşte bir an önce bulalım birini, bitsin bu iş.
Evet. Doğru. Ama ben iş görüşmesi yapmaktan nefret ediyorum.
Ateş, sen her şeyden nefret ediyorsun. İlk görüşmen saat 3'te. Unutma.
Büyük hayranınızım sizin hocam. Yani işinizi yaparken kimsenin ne dediğini umursamıyorsunuz. Her şeyi kafanıza göre kendi bildiğiniz gibi yapıyorsunuz.
Demek mezuniyetinizde, uzmanlığınızda Hacettepe öyle mi?
Evet.
Çok güzel.
Evet. Müzik. Grubum var.
Rock müzik falan yapıyoruz. Bir iki tane bestem de var.
Hadi canım. Doktor. Bu adamı kaçırmamamız lazım. Grup kuracaktık ya.
Ciddi misiniz? Nasıl yani?
Hiç şansın yok.
Neden?
Dövmen var, dövmen.
Yok artık hocam. Sizin gibi birinin dövmeyle mövmeyle sıra dışı şeylerle probleminiz olacağı hayatta aklıma gelmezdi.
Öyle mi? Sıra dışı mı olmak istiyorsun? Saçlarını kes, dövmeni sildir. Çık dışarı bak. Senin yaşında kolunda yılan dövmesi olmayan genç yok be. Anan sokağa çıksa zar zor ayırt eder seni akranlarından. Sıra dışı ve aykırı mı olmak istiyorsun? Saçlarını kestir. Kalemlerini diz cebine. Giy önlüğünü. O kütüphanede inekleyen arkadaşlarım var ya, onlar gibi olacaksın. Onların umurunda değil kimin ne düşündüğü. Capito? Evet. Teşekkürler. Hocam var mıydı başka bir şey?
Ve ne yapacağız o zaman bundan sonra? Hep okul birincileri ve ineklerle mi görüşeceğiz?
Yani aslında bilemedim be. Onlar da analarının babalarının korkusundan inek oluyorlar. Benden korkmaz onlar.
Hiç merak etme. Sen böyle sevimli olduğun sürece hiç merak etme.
Korkarlar mı?
Mühim bir işi vardı ama şimdi gelir.
Kusura bakmayın geciktim. 0 numara. Bağırsaklar şakaya gelmez. Ha doktor?
Ben de tam vaktinde gelmişim o zaman. Yoksa bütün görüşme boyunca tuvalet düşünüp dururdunuz.
Evet, Doktor Merve Aydın, Doktor Ateş Hekimoğlu.
Teşekkür ederim.
Doktor.
Teşekkür ederim.
Yok canım. 4 değil. 4 yabancı dil, doğru mu bu? Yoksa hasbelkader daha bu dilleri konuşan birileriyle karşılaşmadınız mı?
Orada yazanların hepsi doğru. Aslında iki dil daha biliyorum ama onlarla sadece küfredebilirim.
Hı.
Evet. Doktor Cüneyt Bey'in yanından niye ayrıldınız? Aşık mı oldunuz hocanıza? Yoksa o mu size oldu?
Yani bu uzun çalışma süre...
Bizim aramızda öyle bir şey olmadı.
Yani olabilir. Değil mi doktor? Oluyor bazen böyle şeyler. Oo, Karadenizli. He, Karadenizliyiz.
Evet.
Ne olacak? Laz damarınız tutarsa karşılıklı 4 saat inatlaşacak mıyız? Ben de biraz inatçıyım da ayıptır söylemesi. Ha doktor?
2 saat. Sadece baba tarafım Karadenizli.
Bakın, sizin insanlarla oyun oynamayı sevdiğinizi biliyorum. Ama sizin de benim hakkımda bilmeniz gereken bir şey var. 4 tane erkek kardeşle büyüdüm ben. Yani elinize kolunuza hakim olduğunuz sürece ağzınızdan çıkan hiçbir laf bana koymaz.
Evet. Peki o zaman. İyi. Hatta harika. Evet, sizinle ilgili bilmemiz gereken her şeyi öğrendik. Teşekkürler. Buyurun. Yorduk sizi.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
İyi günler. Bu mükemmel. Bence bulduk. Bence harika bir aday.
Bırak doktor Allah aşkına, bir şey bulduğumuz falan yok saçma.
Niye ya? CV'si harika, cin gibi akıllı. Seninle aşık dağıtıyor. Daha ne olsun?
Ayakkabılar.
Ne olmuş?
Ayakkabılar. Doktor. Ayakkabılar her zaman hakikati söyler. Gülüşler aldatır, bakışlar yanıltır. Ama ayakkabılar kalbin aynasıdır.
Nesi var ki ayakkabıların? Yeşil, uzun topuklu, sivri burunlu, gayet şıktı bence.
Evet, ben de tam onu söylüyorum işte. Çok şık ama işkence gibi bir çift ayakkabı. Sence kim bütün gün acı çekmeyi göze alır? Ha? Ancak kendine güvenmeyen birisi. Benim de öyleleriyle işim olmaz biliyorsun.
Bence bilakis birader. Bence senin acı çekmeye alışkın birine ihtiyacın var. Mavi çizgili Kenya timsahı avına saldırmadan evvel çimlerin üstünde sırt üstü yatar. Dünyanın en yırtıcı olan bu timsah bazı avlarını dövmesi olduğu için, bazı avlarını da yeşil topuklu ayakkabıları olduğu için yutar. Şimdiki adayı ne yapalım? Suda mı boğalım? Gölbaşına alayım mı mülakatı?
Senin sorunun ne biliyor musun?
Benim sorun neymiş?
İnsanları seviyorsun.
Hepsini değil.
Hepsini, hepsini, hepsini seviyorsun. Yanlış anlama. Doktor olduğum için falan değil. Yani her insanda sevilecek bir taraf vardır falan diye de değil. Tam tersi. İnsanlar sorun yaratır. İnanmıyorsan bana bak.
Evet. Bak buna itiraz edemeyeceğim gerçekten.
Yani insan sevmeyen bir adamı neden iş görüşmesi yaptırırsın?
Ya doktor sen hiçbir adayı beğenmeyeceksin değil mi? Şunu peşinden söylesene bana.
Seç birini gitsin diyorsun.
Hayır. Daha mantıklı bir önerim var. Hıyar gibi davranma. Hiç kimse mükemmel değildir ya. Ayrıca sen en mükemmel doktoru kaybettin.
Doktor, ayakkabıları hatırla. Ha? Hançer gibi topuklar.
Onu demiyorum ya.
Ha Zeynep, sen Zeynep'i diyorsun.
Hayır. Hayatımda değer verdiğim bütün kadınları söylüyorum ben.
Zeynep o kadar da mükemmel değil.
Kimse mükemmel değildir doktor.
Nene Hatun.
O rahmetli oldu.
Türkan Şoray.
O da doktor değil.
Bir de bana zor beğenir diyorsun.
Of. Oğlum sen yalnız başına öleceksin biliyorsun değil mi?
Yalnız manız ölmem. İpek. İpek var. Ölüm döşeğinde bile arar o beni. Oo, İpek hocam benim. Hocam hürmetler. Adamınız yanımda. Mesaj alındı. Üçüncü iş görüşmesi yolda.
Harika. Ama ben seni onun için aramadım. Şu anda poliklinikte büyük bir sıkışma var. Gidip oraya yardım et lütfen.
O zaman Orhan Hoca yapacak iş görüşmesini.
Hayır Ateş, ikisini de sen yapacaksın. Çünkü daha görüşmeye 45 dakika var. Hadi.
Ah bu müdürler, müdürler, müdürlerden nefret ediyorum. Kuşlara bak. Kuş olmak vardı.
Yerinde mi?
Evet hocam.
Ha, tam zamanında. Haydi.
Aşkın fazlası zarar.
Neden diye sormak isterdim ama boş ver. Şimdi mülakatımız var hadi.
Poliklinik, mülakat, iş görüşmesi, ölümlerden ölüm beğen. Aysel hemşire.
Sen bir doktor beğen, bitsin bu işkence.
Sizinle tanışabilmek, eğer mümkün olursa çalışabilmek büyük şans benim için. O yüzden ekibinize yeni bir kadro açıldığını duyduğum an hemen...
Kadro mu? Ne kadrosu?
Doktor, hadi yapma lütfen. Birisini işe almamız gerekiyor.
Basket. Biliyorum. Ekibimizde kadro falan açılmadı.
O zaman ben niye buradayım?
Vallahi ben de bilmiyorum niye buradasınız. Hocam izninizle.
İyi de ben gelmeden önce aradım. Randevumuz hala geçerli mi diye sordum sekreterliğe.
Kusura bak, iyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız. Şimdi izninizle. Hocam, artık doktor hanıma bir kahve ısmarlarsın benden. Sade? Sade mi? Sade. Nasıl bildim? Sade tipi var.
<laughs>
Yengem mantı yaptı galiba, kaçıyorsun erkenden.
Hiç komik değil. Ben seninle konuşmuyorum.
Niye?
Ne niye? Saatli bomba gibi kadınla beni baş başa bıraktın. Yok kahve ısmarlarmışım. Yok sade tipi varmış.
Haklısın. Ben de sonradan pişman oldum. Aslında bitki çayı. Bitki çayı tipi vardı kadında. Bitki çayı söylemek gerekiyordu.
Ben gülmüyorum.
Azıcık, azıcık gülüyorsun.
Gülmüyorum. Sinirden gülüyorum.
Düştü düştü dudak düştü. Gülüyorsun.
Sen niye gülüyorsun? Niye keyfin yerinde senin?
Yok be doktor, keyfim yerinde falan değil. Bacağım fena. Reçete yaz diye geri döndüm hastaneye.
Ha, bir tek şartla yazarım.
Söz.
Bundan sonraki görüşmede bir centilmen gibi centilmen imkansız. İnsan gibi davranacaksın.
Söz.
Dövmelere, topuklu ayakkabılara takılmak yok. Yok.